Değerli izleyiciler, bugün polis teşkilatının kuruluşunun, bana müsaade edin şu maskemi çıkarayım. Bugün polis teşkilatının kuruluşunun 176. yıl dönümü. Ben bir polis muhabiri olarak onların elinde çok şey öğrendim, çok güzel şeyler yaşadım, çok feci manzaraları naklettim. Ama 137. yıldan bu yana hep onlarla iç içeyim ben. Hiç de kopmadım ve bugün imkanlarım dahilinde Sakarya'nın D100 karayolundan çıkacağım Hendek istikametine. Güzergahımda kim gelirse onlarla röportajımı yapacağım. Ama sizlere, benim canım polis kardeşlerime, arkadaşlarıma, abilerime, bende emeği olan bütün polis mensuplarına bu şiiri de okuyacağım. Ezelden belalı çileli başın, ne bayramın vardır ne yılbaşın. Çalışmayla geçer senin baharın kışın, takdire değersin şanlı polisim. Bilirim kimseden yoktur hiç korkun. Gözlerinde gezer yorulmuş uykun. Gündüzün yok, gece hep geziyorsun. Yorgunluk nedir sen bilmezsin şanlı polisim. Hep kefenin koltuğunda taşırsın. Ancak 40 yaşına kadar yaşarsın. Gerektiğinde hayatını hiçe sayarsın. Emeklin çok azdır şanlı polisim. Rüyanda görürsün zevki sefayı. Arkadaş etmişsin derdi cefayı. Kimse bilmez içindeki yarayı. Bağrına basarsın şanlı polisim. Emir gelmiş polise istirahat yoktur. Burası birazcık ağır ama bunu okumak zorundayım. Zaman zaman bazen şahit olduğum olaylar için söylüyorum bunu. Ne hastane bakar ne bir doktor. Senin yüzün her yerde mi soğuktur? Acıyanın yok mu şanlı polisim? Olur da bir gün çatışmalarda ya da sıradan bir kavgada kıymak isteseler senin canına hiç sahibin çıkmaz şanlı polisim. Ha, artık çıkıyor. Çıkıyor ama geçmiş zamanlarda çok canları yandı. Çok acılar çekti polislerim. Bunları dile getirmek zorundayım. Bana ne olur kızmasın amirlerim. Günde çalışırsın en az 12 saat. Mesailerle birlikte olur bazen bu 24 saat. Niye susuyorsun, derdini anlat. Belki çare bulunur şanlı polisim. Nasıl? Polis arkadaşlarım beğendiniz değil mi?